Arkadaşlar merhaba, dikey giriş sınavı pratik videolarının dördüncüsüyle devam ediyoruz. Diğer videoları da YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Bu videoda da şuna dikkat çekmek istedim. Burada gördüğünüz, yani bu videoda gördüğünüz soruların tamamı 2009 yılından alındı. Ben bir yılı örnek aldım. Diğerleriyle de ilgili hazırlarız. Videonun adından da anlaşılacağı üzere buradaki soruların çözümünde tarafları birbirine eşitleme ile ilgili işlem yapacağız. Ben bu videoya At o yana, at bu yana ismini verdim. At o yana, at bu yana. Şimdi göreceğiz. Şimdi mesela A bölü 2 artı B bölü 3 eşittir 1 demiş. 1 ne demek? Ona bir dikkat edelim. 1 demek aslında 2 bölü 2 demek, 3 bölü 3 demek, 6 bölü 6 demek. Yani bize biri böyle kapalı veriyor ki birinci eleme burada olsun. Bunu açtık. Nasıl açalım? Birinin paydası 2, birinin paydası 3. Biz bir payda eşitlersek denklemimiz daha rahat çıkar. Mesela bunu 3 ile çarpsak, bunu da 2 ile çarpsak. 3a artı, hatta şöyle yazayım, 3a. Ben yavaş gidiyorum. Olabildiğince umarım sıkılmıyorsunuzdur ama hızlı gidince de bazı arkadaşlar bildiklerimi de unutuyordum. <laughs> Şeklinde klasik bütün matematik videoları, sadece bende değil, bütün matematik videolarında olan tepkiyi verebilir. O yüzden onların da şey yapmamak için yavaş gidelim. 3a bölü 6 artı 2b bölü 6 eşittir ne olacak? 1. Yani 6 bölü 6. 3a artı 2b eşittir 6'ymış. Niye? Çünkü buralarda 6 var ama şöyle düşünün. 3a artı 2b'yi 6'ya bölmüşüm. Eşittir 6'nın 6'ya bölümü olmuş. İki tarafı da 6'ya bölmeyeyim ben. 3a artı 2b 6 olsun. Şimdi bunu yakaladık. Peki bizden istenen ne? 6a artı 4b. Bu bunun iki katı değil mi aslında? Şunu 2 ile çarpsak 3 değil 6a olur. 2 değil 4b olur. 2, diğer tarafta 2 ile çarptık 12 olur. Yani buraları eşitlediğimizde işlem çıktı. Geçtik ikinci soruya.
A ve B birer gerçel sayı olmak üzere. Bu baştaki bilgi bayağı işimize yarar. Yani nasıl diyeyim? Çoğu zaman bir şey ifade etmese de orada küçük bir şey soruyu yanlış yapmamıza sebep olabilir. O yüzden önemli sonuçta. Bunu vermiş. Yine at o yana at bu yana yapalım. A'yı bu tarafa attık. 2A artı B eşittir A oldu. Bir daha bu tarafa attık. A artı B eşittir 0 oldu. Şimdi A artı B eşittir 0. Öncelikle şunu diyelim. Şimdi şu denklem çıktığındaki sınav stresi olabilir. Hemen A'yı B'ye eşit de görebiliriz yanlışlıkla. Yani 2A'yı bu tarafa atıp işte B eşittir A yanlışlıkla yazabiliriz. Onu da şıklara koymuş. Düşer diye belki. Doğru ifade A artı B eşittir 0. Ne demek A artı B eşittir 0? Birisi negatif, birisi pozitif olacak ya da 0'a 0 olacak. O 0'a 0 koşulunu da şuradan kapatmış. Hani bunu 0'a bölünce 1 çıkıyorsa olmaz. Çünkü bir şeyin 0'a bölümü tanımsızdır. Yani çok istisnai bir durum zaten. Şurada da diyebilirdi 0'dan farklı. Oradan dememiş. Burada bir şeyi A 0'a bölünce tanımsız oluyor ya. Mesela 5 bölü 0 tanımsız. Oradan kapatmış zaten A'nın 0 olmasını. A 0 olmazsa B de olmuyor. Ne olacak? Biri artı biri eksi olacak. Hangisinin artı hangisinin eksi olduğunu bilemeyiz tabii ki. Onunla ilgili bir şey yok. Bunlar gitti. Bunu da gitti. Biri artı biri eksi olunca çarpımı da sıfırdan küçük olacak. Yani bunun dışına çıkamayız. Cevap C. Yine taraf eşitleyerek yaptık. Bu soruya bakalım. Ben de ilk defa çözüyorum bu soruları. Bir göz attım. Videoya geçtim hemen. Şöyle bir şey geliyor. Şimdi burada da tarafları attık. Şöyle attık. 2x eşittir y oldu. 3x eşittir z oldu. Burada da böyle bir şey var. Bize x'i soruyor. Diye x türünden yazalım öyleyse. Hiç zorlanmaya gerek yok. Hepsini z türünden falan da yazarız. O zaman çeviririz ama gerek yok. Bakıyoruz şöyle. Elimi koyamıyorum tabii ama şurayı kapattığımızı düşünelim. Şöyle. X eşittir y bölü 2. Dolayısıyla 2x eşittir y. Öyleyse y yerine ben 2x yazayım. X artı 2x olsun. Şu denklemi yazıyorum. Bir de z yerine de 3x yazayım. Ne oldu? 6x 36'ymış. Öyleyse x nedir? 6. Hani zor değil. Ne yaptık? Taraf tarafa yaptık. Çıktı. Bakın aynı sınav. Yani soruların şeyini görüyorsunuz. Aynı sınavda bir sürü net. Özellikle hiç matematik yapamıyorum diyen arkadaşlar için önemli bunlar.
K eksi L M'ymiş. Hemen bir yapalım o tarafa bu tarafa. M'yi bu tarafa aldık. K eksi L eksi M artı ya burada. Eksi M 0. K artı L artı M eşittir 24. Şimdi bu iki denklemi şöyle bir toplarsak. Bunda hiç korkulacak bir şey yok. Şöyle düşünün. Bunu hani yazayım ben gene kolaylık olsun. Çünkü denklemleri alt alta toplamaktan da biraz çekinen arkadaşlar var. Şöyle bir şey ya bu k eksi l eksi m artı k artı l artı m eşittir 0 artı 24. Yani bir tarafı yazdım, bir de bu tarafı yazdım. Bu yani. Bu sefer ne oluyor? Eksi l artı l ile gidiyor. Mesela eksi 3 artı 3 gibi. Eksi m artı m götürüyor. Ne kaldı? 2k eşittir 24. Öyleyse k eşittir 12. Sağdan sola atmalarla, soldan sağa atmalarla da yani bir sürü sorunun çözülebileceği. Burada ağır bir matematik yok yani, görüyorsunuz ama ne yapıyor? Yani mesela örnek vereyim, çok uzatmayayım da. Şunu şöyle verebilir size. X eşittir. Şöyle diyelim. Hatta bunun sözeli bile olabilir. Şöyle der. Bunu bir denklem kurma problemine dönüştürelim hemen. Mesela Ahmet'in yaşı Mehmet'in yarısı. Yine Ahmet'in yaşı Mehmet, bu da ne olsun? Z'de Rıza'nın üçte biri. Ahmet, Mehmet, Rıza'nın yaşları toplamı 36. Ahmet'in yaşı kaçtır? Al sana denklem kurma problemi. Yani aslında buradaki şeye dikkat ediyor musunuz? Temelde hep aynı sayılar, sonra üslü sayılar, sonra kareköklü sayılar. Ne kalmadı bir şey, sayıyı sil yerine insan ismi koy. Sayıyı sil yerine havuz koy, şu koy, bu koy. Şunu aldık, denklem kurma problemi yaptık. Hatta hız problemi bile olur yani. A arabasının hızı B arabasının yarısı, C arabasının üçte biri. Bu üçü 36 kilometrelik bir yolu gidiyorlar. Bu aynı sürede gitti, aynı süre yol alırlarsa A ne kadar yol almıştır? Hız problemi. Yani hep çevir çevir aynı şey. Çok karıştırmayayım ama burada temel mantık bu. Umarım faydalı olmuştur. Facebook'tan da takip edebilirsiniz çalışmaları. İyi çalışmalar.